Varmış bir yokmuş. Turuncu adamın biri araba çalmaya gitmiş. Arabalar buradaymış. Hangisini çalsam diye düşünürken bir anda köyün polisleri gelmiş. Kendi köyünden olanları tutuklamıyorlar ama onu tutuklamışlar. Ve onu tutuklamışlar ve köyün hapishanesine koymuşlar. Güçlü fare bu durumu fark edince hemen hapishaneye koştu. Polis görmeden hemen üste çıktı. Ve ondan sonra bir anda çatıyı kırdı. Güçlü fare hemen turuncu adamı çıkarttı ve onu köyün polisine götürdü. O da köyün polisine bir yumruk attı. Köyün polisi ölmüş. Öbür polis bu durumu görünce hemen baykuşa söylemiş. Baykuşçuk, sen fareyi gördün mü? Turuncu adam falan gördün mü demiş. Baykuş hemen uçuvermiş. Tam turuncu adamın yerini söyleyecek ve ötecekken bir anda köye arabalar basmış. İkinci polis tam arkasını dönüp arkadaşı polise bakacak iken üstüne arabalar gelmiş. Ardından meteor gibi bir araba eve çarpmış. Ve ardından da bir kırmızı araba daha geçmiş ve o da kamp ateşine çarpmış. Araba yanıyormuş. Ama ardından iki araba daha gelmiş. Bu ikisi de köyü mahvetmiş. Bunu gören hırsız bunu bir şey bilmiş ve köyü tamir etmeye çalışmış. Bütün arabaları kaldırmak için Muzaffer'i çağırmış ve Muzaffer'le arabaların hepsini götürmüşler. Ardından kuşları iyileştirmeye çalışmış. Kuşlar iyileşmiş. Burada evin çatısını tamir etmek kalmış. Bunu tek başına yapamayacağı için arkadaşı Muzaffer'i çağırmış. Muzaffer'le beraber yapmışlar. Köyün polislerini iyileştirmeye çalışmışlar. Birisini biraz da olsa iyileştirmeye çalışmışlar. Sıra diğerine gelmiş. Diğerinin bacağı ve bir eli olmadığı için onu da birazcık zorlanarak yapmışlar. Zaten bu ikisi önceden doktormuş. Bu işten iyi anlarlarmış. Onları oraya yatırıp kamp ateşini tamir etmişler. Ve ardından ateşi yakmışlar. Ondan sonra iki adamı ateşe taşımışlar. Ve ardından sıra ağacın yanındaki odunun üstündeki bir yere gelmiş. Buraya nasıl düzenleyeceklerini bilmedikleri için kafalarından yapmışlar. Ama biliyorlarmış gibi yine aynısını yaptılar. Artık etraf cıvıl cıvılmış. Sıra bunları iyileştirmek kalmış. Bir anda turunculu gelmiş ve onlara ne yaptıklarını sormuş. Hırsızları ödüllendirmek için ödüllendirmek için onlara bir hediye almış ve onlara balık ısmarlamış. Balıklarını afiyetle yedikten sonra onlara hediyelerini verme zamanı gelmiş. Hediyeleri ise dört adet araba veya bir adet de altın kolyeymiş. Altın kolye çok büyük oldukları altın kolye çok büyük olduğu için içine bile sığabiliyorlarmış.
Bunu satarlarsa Allah bilir kaç bin dolar edecekti. Hırsızlar mutlu mesut evlerine gitmişlerdi. Ve bu hikaye de burada sona ermişti.